Olay yirmi üç Ocak Perşembe günü Karatay ilçesi Doğuş Mahallesi Küçük Kumköprü Caddesi üzerinde meydana geldi. Cadde üzerinde bekleyen ve o sırada telefonuna bakan E C isimli kadının yanına yaklaşan bisikletli bir kişi kadının cep telefonunu alarak hızla bisikletle uzaklaştı. Olay anı saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. İhbar üzerine olay yerine Karatay İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği ekipleri sevk edildi. Çevrede çalışma yapan ekipler güvenlik kameralarını incelemeye aldı. Yaklaşık yüz elli saatlik güvenlik kamerasını inceleyen ekipler şüpheliyi adım adım takip ederek saklandığı adresi belirledi. Şahsın saklandığı eve akşam saatlerinde baskın yapan ekipler şüpheli M H'yi yakalayarak gözaltına aldı. Konya Numune Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirilen kapkaç şüphelisi M H ifadesi alınmak üzere emniyete götürüldü. M H'nin buradaki ilk ifadesinde bisikletle gezerken izlediğim filmden etkilendim, ben de denemek istedim ama polise yakalandım, böyle hesap etmemiştim dediği öğrenildi.